Geçen de zaten Çalışma Bakanı paylaştı. İşte biz geldiğimizde işte 2002'li yıllarda gelirleriyle giderlerini karşılama oranı %72 idi. Geçen yılın verisini paylaştı. %98 diye 2024. 2025'te şu anda %100'ün üzerinde. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nun şu anda aylık bazda geliri 101 ise gideri 100. Yani artıya geçmiş durumda. Şimdi bakın artıya geçmesi nasıl mümkün olabilir Gökhan Bey?
Evet.
Diyorsunuz ki EYT'den dolayı emekli sayımız arttı.
Hı hı.
Emekli sayımız her geçen gün artıyor diyorsunuz. Ne yaptınız da çalışan sayısını arttıramadınız? Nasıl bu dengeyi sağladınız? Düşük emekli aylığı vererek gelir gider dengesini şu anda sağlamış durumdalar.
Şunun adını bir düzgün koyalım hocam.
Bu nedenle de vatandaşlar
Milleti açlığa mahkum ederek SGK'yı kurtardılar. Öyle mi?
öyle gözüküyor açıkçası. Yani doğru ifade bu. Çünkü şöyle gelir gider dengesi nasıl diğer türlü sağlanabilir ki? Sosyal güvenlik sistemi zaten açık veren bir sistemdir. Şu anda Sosyal Güvenlik Kurumu artık açık vermediğini iddia ediyor. Ben bunu söylemiyorum. Yani sistemin içine girip bakabilir herkes. Aylık bülten yayınlıyor zaten sosyal güvenlik sistemi. Gelirlerini, giderlerini, gelirleriyle giderlerini karşılama oranını. Aynı zamanda şimdi gayri safi yurt içi hasılaya göre bütçeye pay aktarılıyordu. Şimdi bütçeye gayri safi yurt içi hasılaya göre aktarılan pay da düşmüş. Şimdi bakın bütçeye daha az pay aktarıyorsunuz. Sosyal güvenlik sistemine gayri safi yurt içi hasılaya göre daha az miktarda pay aktarıyorsunuz ve gelir gider dengesini sağlıyorsunuz. Yani bunlar çok mümkün olacak işler değil. İşte bunu mümkün kılan düşük emekli aylıklarıdır.
Bazen bu akşamları biliyorsunuz televizyon kanallarımızda mahkemeler kuruluyor. Her şeyi bilen adamlar var. Sizin gibi değerli isimleri dinleyerek biz bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz ama o adamlar her şeyi biliyor. Ben hani hakikaten artık bu adamlara gıcık olmaya başladım. Çünkü saçmalamanın ya bir bilgi 40 kere konuşuldu kardeşim. Ya azıcık eğitilebilen bir adam olsaydın şuraya dönüp sizin az önce söylediklerinizden bir ders çıkartırdın. Ama eminim yine bu akşam olmazsa yarın akşam, olmazsa ertesi akşam bir tane salatalık turşusu çıkacak o ekrana oturacak ve diyecek ki EYT'liler yüzünden battık. Hatta emekliler bugün 15 bin lira alıyorsa bu EYT kapsamında emekliler yüzünden. Bir de şöyle anlatıyor, beyim halkla da düşman olmayacak ya, büyüklerimiz falan diye böyle bir yanlıyor bize. <laughs> Doğru da yanlama yapıyor.
Ya arkadaş 40 kere konuşuldu, 40 kere söylendi. Ya dünyada 1'e, bir de diyor ki 1'e 8 diyor aktüeryal denge için. Ya bu SGK sistemi kurulduğunda bile 1'e 8 değil. Yani öyle, hiçbir dönem 1'e 8 olmadı değil mi hocam? Yani Türkiye'nin
Şimdi şöyle söylüyorlar, diyorlar ki sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilir olması için en az 3 tane çalışanın bir emekli aylığını karşılaması gerekiyor.
evet.
Ya da 4 çalışanın bir emekli aylığını karşılaması gerekiyor falan diyorlar ama şu anda sistem hiçbir Avrupa ülkesinde, dünya ülkesinde böyle bir oran yok.
Hı hı.
Bu verdikleri oran doğru değil. Yani şu anda sizin de dediğiniz gibi o programlarda bilmeyerek ama her şeyi bildiğini iddia ederek konuşan kişilerin vermiş olduğu bilgilerin çoğu yanlış. Şimdi öyle programlara açıkçası ben katılmıyorum. Yani hiçbir programda da yer almadım. Davetler geldi mi? Geldi. Gelmesine rağmen katıldım mı? Katılmadım. Çünkü katıldığımız programlarda bilmeyen kişiler bir yerin değirmenine su taşıma derdinde olduğu için bizi de orada dinlemeyip zor duruma da düşürüyorlar açıkçası.
Evet. Kavga edip bu sefer aynı düzeye sizin düzeyinize çıkmak yerine kendi düzeylerine sizi çekerler hocam.
Kendi bildiklerini. Evet, yani biz de
Evet, anlıyorum dediğinizi.
tabii ben de şimdi gideyim de birileriyle kavga edeyim, onun derdinde değiliz. Biz de bir şeyler anlatma derdindeyiz. Ben de bir iki kere katılmıştım.
Anladım.
Katıldığım programda da sessiz sedasız kenarda oturduk. Söz verilince de biz de bir şeyler anlatmaya çalıştık. Sözlerimiz de bölündü etti. Ne dediğimiz de belli olmadı.
Onlar bana düşmüyor da ondan işte.
Öyleyse biz de dedik ki en güzeli katılmayalım.
Yani beni çağırsınlar, bekliyorum ben. Ben sizin adınızı onlara güzel <laughs> güzel bir sopalayacağım.
Şimdi bakın mesela en düşük emekli aylığı 2018'li yıllarda biliyorsunuz 1000 liraya tamamlandı.
Evet.
Dediler ki artık en düşük emekli aylığını 1000 liraya tamamlayacağız. EYT yasası ne zaman çıktı? 3 Mart 2023. Demek ki önceden zaten emekli aylıklarının düşük olduğu zaten belliydi. 1000 liraya tamamlama kararı çıktı. Öyleyse 3 Mart 2023'te EYT yasası çıkmış. Öncesinde emekli aylıkları düşükken 1000 liraya tamamlama kararı alınmış. Bu EYT ile alakalı bir durum değil demek ki. Zaten EYT yasası çıkmasaydı çok kişi emekli olacak.
2008'de aslında AK Parti'nin aldığı kararla bu kadar düşük değil mi? İnsanların emekli maaşı. 2008 lira, EYT'nin çıktığı 2023 lira, arada 15 sene var.
2018 yılında 1000 liraya tamamlama kararı aldılar. 2008'de emekli aylığı hesaplama sistemi değişti.
Evet, yani düşük maaşların ilk kurşunu.
Hesaplama sistemi, evet. Sonrasında prim ödedikçe emekli aylıkları artan bir sistem değil. Yani artsa bile daha sonradan düşen bir sistem. Mesela geçen yıl Tavan 150 bin lirayla çalışan birisinin aylık 500 lira 500 lira emekli aylığı artıyordu 7,5 katla çalışan kişinin. Sonrasında aylık 500 500 6 bin lira arttı ama 2024'ten 2025'e girerken emekli aylığında %31 kayıp yaşandı. Emekli aylığında çalışıyor diye aylık bazda 500 lira, yıllık 6000 artış oldu. Ortalama bir emekli aylığında 2000 güncelleme katsayısından dolayı 2025'e girerken de 10 bin lira kaybı oldu. Yani artarken kayıp yaşadı. Yani farklı bir sistem. Şu anda emekli aylığı hesaplama sistemi çok farklı bir sistem.
Evet.
Avantaj sağlamayan bir sistem. Kayıt dışılığa iten bir sistem. Bu sistemin gerçekten ele alınması gerekiyor. Emekli olduktan sonra insanlar çalışmaya devam ediyor. Çünkü emekli aylığı çok düşük. Sosyal yardım niteliğinde. Ama siz emekli olduktan sonra sosyal güvenlik destek primiyle çalıştığınızda o primin sizin emekli aylığınıza bir yararı yok. İşveren sizi sigortalı yapıyor. İşveren sizi sigortalı yaptığınızda maaşınıza göre de 9 bin lira, 15 bin lira, 20 bin lira, 30 bin lira her ay Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kasasına para girdiğinde sizin emekli aylığınızda bir kuruşluk bir artış olmuyor.
Bir de bakan teşekkür ediyor.
Öyleyse
EYT'liler emekli olduktan sonra çalışıp prim ödedikleri için onlara teşekkür ediyoruz diyor.
şimdi şöyle söyleyelim. EYT yasası çıkmasaydı Gökhan Bey, Türkiye'de sosyal patlama olurdu. Şimdi insanlar şunu söylüyorlar. Yani neden Türkiye'de öyleyse bu kadar ekonomik kriz varken sosyal patlama olmuyor?
Evet.
Bunun bir nedeni şudur. İnsanlar en azından EYT ile beraber işte 16.880 bin lira, 20 bin lira, 25 bin lira, 30 bin lira yine evinin mutfak masraflarını, çoluk çocuğunun ufak tefek masraflarını karşılayacak bir parayı alarak da çalışmaya devam ediyor. Diğer o gelirle beraber de kirasını, mirasını, zorunlu ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyor. Bu şekilde şu anda EYT ile beraber sosyal patlamanın önüne geçecek bir denge sağlandı aslında.
Katılmamak mümkün değil. Altına imzamı atarım. Gayet doğru bir tespit yaptınız. Ben şöyle dedim, Kemal Bey'imden miydi bu? Suriye mevzusuyla ilgili çöpte buluşma şeyi vardı. O benzetmeyi kullanıyor. Biz bugün çöpte buluştuk hocam. Ben emeklileri görüyorum, çöp karıştırıyorlar. Çok kötü durumdayız hakikaten. Şimdi belli bir yaştasınızdır, çalışırsınız.
Gökhan Bey,
Hani ama belli bir yaşın üzeri nereden iş bulacak?
geçenlerde ben X'te bir paylaşım yapmıştım. Bunu sık sık da söylüyorum, önemlidir. Bir yıllık bir profesör. Geçmiş dönemde 1990'lı yılların sonunda sigortalı olarak çalışmaya başlamış. Ara ara Bağkur da ödemiş, sigorta da ödemiş. Sonra devlette çalışmaya başlamış ve profesör olmuş. Bir yıllık da profesör. Emek ve EYT'nin kapsamında emekli aylığını hesapladık. Bir yıllık bir profesörün 4C'den devletten emekli olacak. 1.12.2008'den sonra devlete girmiş. 18.700 lira.
Of.
Bir profesörün, bakın
18 bin.
1-10-2008'den sonra devlet memuru olanlar, bakın geçmişte SSK'sı, Bağkur'u olabilir. Devlete başlangıç tarihi 1-10-2008'den sonra olan memurların, öğretmenler emekli oldukları zaman 17-18 bin lira alacak. Polisler 17-18 bin lira alacak. Hakimler, savcılar, profesörler emekli oldukları zaman emekli aylıkları 17-18 bin lira olacak. 20 bin lira olacak.
Ben hocamızın adı neydi? Bak şimdi aklıma gelmedi. Geçen de hatırlatmıştım size. Eski SGK uzmanlarımızdan kim vardı hocam? Ali Bey. Ali Bey. Ali Bey bana dedi ki bir yayınımızda, Ali Tezel dedi ki kuvvet komutanları, orgeneraller 23 bin lira maaş alacak <laughs> emekli olduklarında dedi.
Ali Tezel.
Peki bir şey okudum hafta sonu. Onu da sormak istiyordum. Aklımın bir köşesinde vardı. 2008 sonrası mı girenler, 18 sonrası mı girenler emekli olduğumuzda